Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Nasıl oynayacağız? Yanında Veysel e, biraz sonra gelecek. Nasıl oyunumuzu arkadaşlar şimdi anlatıyorum. Furkan otuz saniye kadar sayacak. otuz saniye sonra saydıktan sonra gözlerini açacak ve bir dakika sayacak. bir dakika içinde puanlamalarımız var. bir dakika içinde bizi bulamazsa e, ikimiz Veysel'le bir puan. Eğer ikimiz ebelersek bir dakika içinde otuz saniye sayıp gözünü açtıktan sonra, eğer eğer şey olursa işte gözünü açtıktan sonra bir dakika sayınca saymadan önce ebelersek ikimiz de, o yüzden arkadaşlar iki puan alacağız arkadaşlar. Ama eğer Furkan ebelerse Furkan da iki puan alacak arkadaşlar. İkimiz ebelerse işte öyle işte arkadaşlar. Furkan da puanlamalar alacak. İkimiz de ebelerse o da iki puan alacak. İşte öyle Veysel'i bekliyoruz. Şimdi videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Yanıma Veysel geldi. Dediğim gibi oyunu anlamışsınızdır bu arada arkadaşlar. Canım Veysel'imi dön dövmüştüm arkadaşlar kışkırtma videosunda. Çok kötüydü. Dislike'lar attınız. otuz altı abone oldum. Ne olur geri abone olun arkadaşlar bana. Çok özür dilerim. Bu benim canım. Bir daha öyle şeyler yapmayacağım. Özür dilerim. Oy. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Saç ben gözlerini kapatın. Hadi.
bir, iki, üç,
Basmış.
Bak sonrasında saymayı unutma her şeyi.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağ, sol.
Dur, aç, açma.
Saklanmayan ebe. Açıyorum, açtım. Buraya doğru ses geldi. Aman. Evet, sobe sobe. Aha. Nerede?
Bulak bulda.
Ben bulmaya çalışacağım.
Ama bulak bulda.
Söyleme lan. Oha! Aha! Oha! Ah! Sobe!
Ben de yerimi söyledim.
Hayır hayır,
Söyle.
Bulak bulak.
ora dedi, ora dedi. Vallahi ora dedi.
<laughs> Yalancısı. Ay neyse tamam. Ay yardım et.
Ee, neyi düşürdün?
Furkan iki puan aldı. Ama şişe düştü.
<laughs> Duydun mu? Sesi duydum.
Hadi.
Neyi düşürdün?
Ben motoru alıyorum.
Sus oğlum hadi. Hadi ikinci tur hadi hadi.
Bir motor. Bir de eldiven.
Hadi. Hadi hadi tamam hadi. Hadi say. Hadi.
Ne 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 ne?
Hadi say.
Hadi hadi. Ne?
Hadi ben de saklanalım hadi.
Tamam. Hadi git.
Tamam bak ondan sonra saymayı unutma, saymayı unutuyorsun.
Ha doğru.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Ya böyle bir şey yok ya. Ya git ya bana ya. Ya. Ya böyle, böyle ya böyle bir şey yok ya.
Aa, sonunda. Son anda.
Git ya git ya.
Bak bırak diyor, çık çık. Bak mama.
<laughs> Dört puan oldu.
Bir de maskeyi alacağım ben. Bir de maske, eldiven var bir de. Hatta eldiven almayacağım bu sefer. Odandan başka bir şey alacağım. Araba, aha mavi araba, tamam.
Bunu alabilirsin.
Hadi hadi.
Çok güzel.
Hadi.
Evet, çok güzel.
Hadi.
Kırmızı da varmış.
Hadi.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Bakma. Asla bakma. Hadi.
Dur öpeceğim seni.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yirmi bir, yirmi iki,
Dursana. Oğlum.
yirmi dört, yirmi beş, sayıyorum.
Tamam.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sağım.
Atma.
Oradan ses geldi. Saklanmayan ebe. Aha. Aha. Bakayım. Mandık. Sobe.
Oha bundan mı öldük?
He, oradan gördüm.
Ama ben böyleydim bak. Böyle.
Buraya bir bakayım.
Bak böyleydim ben.
<laughs> Hayır ya.
Oh, iki puan. Şimdi ne seçeyim bakayım ben.
İki puan.
Bunu seçebilirsin.
Kırmızı araba var burada.
Dur bak. Ben bunu seçiyorum. Bir de bunu seçiyorum. Bu ikisini seçiyorum.
Kırmızı arabayı seçsen daha iyi olur ha onun yerine.
Yok seçerim ben yine kazanırsam. Hadi.
Ben o zaman, o zaman kazanamadım ki ben.
Hadi. Hadi başlıyor.
Kazanamadı.
Hadi say.
Bir kez de ben olmayayım bir kez ya.
Hadi hadi yok yok hadi say.
Neyse tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, solum. Saklanmayan ebe. Bakalım. Neyse tamam. Aha mandık, mandık. Ha! Pencereden gördüm, pencereden.
Ya saklanıyordum. Bak bunu biskilledim.
Pencereden gördüm.
Aa Burak.
<laughs> Ya!
Ben süreyi unuttum. Bir daha.
Bitti süre. <laughs> Bitti süre. Bir puan aldım. Üç.
Ha doğru bitmişti. Ben içimden saydım biraz.
Üç puanı. Sen dört, ben üç. Sen dört oldun, ben de üç oldum.
Son.
Hadi sen dörtsün, ben üçüm.
Aha.
Yeniden say. Arkadaşlar son iki tur.
Buranın şeyleri.
Aa dur, ben bir tane daha alıyorum değil mi bir şey? Eldiveni sen aldın.
Onlar benim.
Bunu da sana, hepsini sen aldın.
Hep ben.
Dört tane ben bunları. Yo ben, ben de bunları aldım. Aa bir tane eldiveni almamışsın. Al sen bunu da. Kırmızı araba yok mu?
Var burada işte.
Heh, kırmızı, evet. Bir tane bir şey alıyorum.
Ben o, onu ben
Burada.
O da
olayım.
Burada arada.
canımın canı.
Arada. Heh.
Allah. Evet. Baba hadi. Evet, bunlar benim eşyalarım. Üç tane arkadaşlar. Hadi diğer tur. Hadi.
Sayıyorum.
Başlasın.
Hadi.
Durun bekleyin. Tamam sayayım.
Sen.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Dir. Şuradan bir bakacağım. Pencereden bakacağım artık size. Aa! Ebeledi ya.
Oldu o kan. O. Bulak oldu evet oldu. Oldu evet.
Yok.
Hah buldu şunu. Buldu. Buldu.
Kesin banyoda.
Buldu buldu buldu.
Aa,
Elim gitti. Oh, kalbim saplandı.
Ebe.
Oh. Mendik puan aldı. Mendik puan aldı.
Mendıka ne alacaksın?
Mendik iki puan aldı.
Mendık'ın yeri burada. Mendık gel, senin yerin burada. Sen burada.
Furkan biz dört ile üçte kaldık.
Ne alacaksın?
Tamam.
Ah.
Ben bundan alıyorum. Çok güzelmiş bu.
Ne alacaksın? Köpek mi alacaksın?
Heh.
Araba da var daha güzeller.
Nerede?
Bak burada küçük alacağım mı? Bu.
Hadi.
İkisini alıyorum.
Tamam.
Köpeği de mi? Tamam.
Evet, şu anda arkadaşlar puanlamalar Furkan dört, ben üç, Mendik iki. Hadi bakalım.
Şimdi de benim yerim bula, tamam mı?
Tamam hadi. Evet son üç tur, iki tur. Son iki turumuz.
Yok son üç değil mi?
Çok oynayalım, çok.
iki, iki, son iki tur. Son iki tur, son iki tur.
Üç kaldı, üç.
Çok oynayalım.
Son son, son iki tur. Hadi say.
Tamam.
Çok oynayalım.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Benim arkam sağ önde saklanmayan ebe.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, vakit yirmi, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Hayır.
Öne geçtim, öne geçtim. Evet, evet.
Ya ikiniz de verdiniz.
Oha lan yavaş.
Ne ne alıyoruz?
Aha Furkan'ı geçtim. Geçtim. Beş oldum, Furkan dörtte kaldı.
Ya.
Ama bir daha yok ki.
Kim kazanacak ki?
Furkan son tur. Artık ya sen ya ben kazanacağız.
Şimdi de bundan alıyoruz.
Final.
Şimdi de.
Burak sen de al gel.
Tamam ben de iki tane alayım.
Şurada al. Mendik buradan alıyor. Seçiyor. İki tane şey seçin. Bebek. <laughs> Oha iki tane, iki tane. Üç tane değil.
Ben de cüzdanla bunu seçiyorum.
Tamam.
<laughs>
O cüzdan tespih kere saat.
Ben de bunları ben de bunları akça aldım akçalarlar.
Dur.
Ve son tur. Final. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım.
Ben azalacağım.
Final. Hadi say Fur Furkan. Şu hadi lan. Bırak bırak hadi.
Hı?
Ha say.
Heh baslı.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sağım. Saklanmayan ebe. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Evet.
Mendik ama otuz dedim de ebeledim. O yüzden bırak, çık çık.
Ve şampiyon benim. Şampiyon benim.
Ne alacaksın?
İşte bu. Ben de kalacağım. Ben de kalacağım artık.
bir, iki, üç, dört, beş.
Şampiyon. Altı puanla lider.
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Beni değilse şimdi de beni
Bir tane daha se- iki tane daha seçeceksin.
Yo bir tane seçeceğim. Bir puan aldım.
Ha bir tane değil mi?
Süre bitti.
Doğru.
Aa, <laughs> şey.
patlamaz.
O patlamış.
Aa, bunu seçiyorum. Yok pembe bu. Bakayım.
Diğeri yok, diğeri yok.
Yok diğeri yok. Pembeyi seçiyorum. Evet gel Furkan bakalım gel.
Dur. <laughs> Anlar üstüme niye?
Üstüne kapatıyorduk. Durun. Şöyle lambayı da kapattık.
Kapattım. Mendik gel.
Lan lan lan.
Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ver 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 ver. Videonun sonuna geliyoruz. Ee, bu, bu, bu benim eşyalarım bunlar. Evet arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.